Herkese merhabalar. eNba kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Survivor iki bin yirmi iki All Star'da ünlüler takımı hakkında analizlerimi paylaşacağım ve tek tek yarışmacıları değerlendirmeye çalışacağım. Videoyu beğenirseniz şimdiden beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. O zaman sizleri hiç bekletmeden hemen videoya geçelim. Öncelikle ünlüler takımının genel takım durumu hakkında konuşmak gerekirse kızları gönüllüler takımına göre bence birazcık daha zayıf. Bu aslında onlar için dezavantaj. Fakat erkekleri de bir o kadar güçlü. İlk olarak ele alacağımız için Barış Murat Yağcı. Barış bildiğiniz üzere çok büyük bir fan kitlesine sahip bir yarışmacı ve aynı zamanda, e, Survivor'da da iz bırakmış performansıyla ve karakteriyle bir yarışmacı. iki bin yirmi senesinde yarışmış olmasına rağmen çok güçlü rakiplere rağmen o sezonu ikincilikle bitirmişti. Performansına gelecek olursak o sezon çok iyi başlamasına rağmen, e, sakatlıkların da etkisiyle yüzde elli ikilik bir performansla boy göstermişti. Bu sezon şampiyon, yani All Star'da şampiyon olma ihtimali yüksek isimlerden bir tanesi. Fakat bu kadar güçlü ismin arasında performansı benim kafamdaki en büyük soru işareti. Sizce Barış Murat Yağcı bu sezon nereye kadar gider? Finali görebilir mi? Bunları yorumlara mutlaka yazınız. Sıradaki ismimiz Sema Aydemir. Sema Aydemir iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında Survivor'da yarışmıştı. iki bin on sekiz All Star'da Nagihan'a karşı kıyasıya bir mücadele vermişti ve Survivor'da o sene ikinci kadın olarak bitirmişti. Yüzdesine baktığımız zaman yüzde altmışlık bir yüzdeye sahip, başarılı kesinlikle bir atlet olarak kesinlikle hızı çok iyi ama atışlarındaki problem ve hırsına bazen yenik düşmesinden ötürü verdiği sayıları görmüştük. Bu sene çok güçlü rakiplere karşı yarışacak, yarışacak o da. Yani ben başarılı olabileceğini düşünüyorum ama final şansını düşük görüyorum diğer kadınlara nazaran. Tabii ne kadar hazır olduğu, psikolojik ve fiziksel açıdan ne durumda olduğu çok önemli. Bakalım, onu da çok merak ediyorum. Bu sene neler izleteceğiz diye hep birlikte göreceğiz. Değerlendireceğimiz bir diğer isim de Hikmet Tuğsuz. Hikmet Tuğsuz iki bin on dokuz yılında yarışmıştı. Çok talihsiz bir sakatlık sonucu yarışmaya veda etmişti. Ama o zamana kadar, o sakatlığa kadar inanılmaz Survivor tarihinin görmediği bir performansla yarışmıştı. Ee, belki şampiyon olabilirdi. Onu bilemiyoruz artık ama yüzde yetmiş iki nokta sekiz, yani neredeyse yedi on oyundan yedisini kazanmıştı. Çok ayrı bir seviyeydi o zaman.
Şu anda formunun neresinde, sakatlığı ne durumda pek bilmiyoruz. Düzelmiş gözüküyor ama yani Hikmet Tuğsuz atışlarıyla, performansıyla, gücüyle bence yine performans açısından en kötü söz sahibi olacaktır. S M S açısı, açısından çok güçlü bir yarışmacı değil. Ee, onu kabul edebiliriz ama performansı onu bence mutlaka bir yerde ödüllendirecektir ve çok şey beklediğim bir yarışmacı açıkçası. Şampiyon olamaz diyemiyorum. Şampiyon olabilir de diyemiyorum. Çok garip bir yerde şu anda Hikmet Tuğsuz ama emin olun çok çok ayrı şeyler izleteceğinden eminim. Onu da sabırsızlıkla bekliyorum. Değerlendireceğimiz ikinci isim Elif Gören. Elif Gören, o da Barış Murat Yağcı gibi iki bin yirmi sezonunda yarışmıştı ve gayet başarılı, kadınlarda hatta sona kalan isim olmuştu. Çok güçlü bir yarışmacı. Atletizmle uğraştığı için zaten performansından kimsenin şüphesi olmaması gerekiyor. Bu kadar güçlü kadının arasında yine ben bir yerlerde kendine yer bulacağını düşünüyorum. Fakat çok sessiz bir yarışmacı olmasından dolayı S M S potansiyelinin düşük olacağına eminim. Ama tabii bunu değiştirmek Elif'in elinde. Çok iyi bir performans, bütün kadınlara üstünlük sağlayan bir performans gösterirse S M S potansiyelini de doğru orantıda yükseltecektir. Elif'i izlemesi çok keyifli, çok hızlı bir yarışmacı. Parkurda gerçekten akıyor. Bakalım bu sene çok güçlü yarışmacılar karşısında neler yapacak? Onu izlemeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdiki ismimiz Mert Öcal. Mert Öcal iki bin yirmi senesinde yarışmıştı ve çok konuşulan isimler arasından bir tanesiydi. Kendisine final dörtlüsü gözünde bakılıyordu fakat çok talihsiz bir anda, çok talihsiz bir haftada bir anda gitti. Bu seneye bayağı sağlam hazırlandığını hepimiz biliyoruz. Hatta panoramalardaki bazı söylemlerinde ben isteseydim şampiyon olurdum rahatlıkla gibi söylemleri de vardı. Ee, benim şahsi görüşüm Mert Öcal'la alakalı. Performansına baktığımda yüzde kırk altılık bir performansı var. Bence bu kesinlikle düşük bir performans. Onu şampiyon yapacak bir performans değil. Evet, çok göz önünde bulunan, çok konuşulacak bir yarışmacı ama bence finale bile gitmesini çok zor gördüğüm yarışmacılardan bir tanesi. Belki yanılabilirim ama yanılma ihtimalimin de çok düşük olduğunu düşünüyorum. Bakalım göreceğiz Mert Öcal bu Survivor'a nasıl hazırlanmış. Sıradaki ismimiz Ezgi Avcı. Ezgi Avcı iki bin on altı senesinde Survivor'da yarışmıştı. iki bin on altıdan sonra izleyenler için, hatta yeni izleyenler için pek tanıdık bir sima olmamasına rağmen o dönem ortalama bir performans göstermişti.
Performans yüzdesine baktığımızda yüzde kırk altılık bir yüzdeye sahip. Çok başarılı bir yarışmacı diyemeyiz kesinlikle. Ee, ortalama bir yarışmacıydı her zaman. Karakter olarak da çok baskın bir karakter değil. Ama Survivor'a bir şekilde bir yerlerde bir şeyler katacaktır. Benim şahsi görüşüme gelecek olursak ben Ezgi'nin ilk elenenlerden bir tanesi olmasını bekliyorum. Çünkü o kadar çok güçlü yarışmacı var ki Ezgi gibi çok aktif olmayan, çok baskın olmayan karakterlerin kolaylıkla harcanabileceği bir sene olacağını düşünüyorum. Ezgi'nin tamamıyla değişmesi lazım. Bu da çok zor bir unsur. Bakalım Ezgi bize neler gösterecek, hep birlikte izleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İlk kez bu tarz bir video yaptığım için hatalarım olabilir. Diğer videolarda hepsini telafi edeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.